Son derece kısa bir süre içinde esbit etmişti. Onu bu gazete bütün yabancı sumarları ayarlan konmuştu. <gülüyor> <gülüyor> ne yapıyorsun sen? Nerede kaldın? Parmağınla tamam. Kaybetme. Adın ne senin? Serdaray. Sen beni tanıyor musun? Ben <laughs> milli eğitim müdürüyüm. Bilmiyor musun? Söylemediler mi milli eğitim müdürümüz gelecek diye? Cezalı <laughs> duruma düştün sen. Niye? Cezalı duruma düştün sen. Niye? Milli <laughs> Eğitim <gülüyor> müdürünü de tanımıyorsun. Adın ne senin? daray Ben şimdi öğretmenine söyleyeceğim. Sen sınıfta kalacaksın. Niye? Nasıl niye? Tanımadın? hoca müdürü nasıl tanımaz? Peki ders nedir? Türkçe. Türkçe. Konu? Atatürk'ün başarı sırrı. Neymiş başarısının sırrı? Atatürk'ün. Neymiş başarısının sırrı? Tab. Atatürk'ün milletin şeyi. Okuyup öğreneceksin değil mi? Evet. Dersleri nasıl değil mi? Evet. Adın ne canım senin? Rabia. Rabia. Beni tanıdın mı? Evet. Kimim ben? Ay unuttum. Milliyet. Kimdim? Millet vekili mi Millet, millet. Kimim ben? Ben bilmiyorum. Kim? Ee, milliyet takilis. Efendim? Milliyet takilis. Millet vekiliyim. Allah, Allah Allah mı söyletti yoksa? Bir sinyal mı var? <laughs> Kimmişim ben? Millet mi? Milletin müdürü mü? Evet. O muymuşum? Evet. İnandın mı sen? Evet. İnandın. Kocaman adamım yalan söyleyecek hali mi yok değil mi? Evet. Peki. Sen ne öğrendin şimdi bu derste? Atatürk'ü... Atatürk'ün yaşamını öğrendim. Aferin bu arada senin Türkçen çok güzel. Evet yani okumam da biraz o ders sınıfta kötüydü de şimdi güzel oluyor. Bravo Rabia'yı tebrik ediyorum. Hem Türkçesi çok güzel hem konusuna hakim. Ve e, tabii demiş olduğum gibi işte bölgemizin biz hep güzel yanlarını aktaracağız. Güzelliklerini göstereceğiz. İşte e, belki kız çocukları okumaz diye bölgede anlatılıyor ama buyurun işte kız ve erkek çocukları yan yana eğitimini almakla konusuna hakim. Maşallah dersini de çok güzel çocuklar çalışıyor. Ama ben milli eğitim müdürü değilim. Ama büyükler yalan söylemez. Efendim? Büyükler yalan söylemez. Şaka yapabilir mi? <laughs> şaka yapar. Şaka yaptım ben. <laughs> şaka yaptım <o> zaman. <gülüyor> <gülüyor> Doğru söylüyor. Büyükler yalan söylemez ama şaka yapabilir. Gel bakayım gel. Senin adın nedir? <laughs> Ömer. Ömer. Kaçıncı evet. sınıfa gidiyorsun sen? Bir. Bir. Evet. Okulda ne öğrendin sen? Okulda. Ömer yazmayı öğrendin mi? Evet. Yazabiliyor musun Ömer? Evet. Hangi harfler var Ömer'de? Alap yok. Yok hangi harfler var? Biliyorum. E nasıl yazıyorsun peki? <gülüyor> Hangisine? <gülüyor> bu. Sence? Bak bu mikrofon bizim kamerayla ikimiz arasındaki konuşmayı kaydediyor. Daha sonra yayınlayacağız. Olur mu? Evet. Adını bilmiyor bu. Ee, e, Çatürk. Yok, yok. Nedir ismi? Ee, Tayfun. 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 Ondan önce ne dedin sen? Bana. Sen ne dedin ondan önce? Tayfun. Tayfun dedin. Peki. Senin niye kıyafet farklı? <laughs> Hiç öğrenci <laughs> hali yok ama. Öğrenciyim deme sakın. Evet. Öğrenim. Öğrenci. misin yoksa? Sabah. Sabahçıyım ben. Sabahçısın. He. Şimdi ne geziyorsun burada? E, şimdi kardeşime getirmiştim. Hı -hı. Kardeşini getirdin. He. Sen kaça gidiyorsun? Sen yediye. Yediye gidiyorsun. Tillo. Yani diğer adı nedir buranın? Gölyurt. Gölyurt. E, Gölyurt nasıl bir yer? Seviyor musun? Güzel. He, güzel. güzel. Seviyorsun. Evet. Peki. O, okulunu seviyorum. Okulunu seviyorsun. Peki Adıyaman'a gidiyor musun sen? He, bir. Adıyaman'a. gidiyorum. Gidiyorsun. Gidiyor. Adıyaman'ın haricinde başka hangi şehirlere gittin? Gittin mi herhangi bir şehire? Yok ya Adana, İstanbul. He. İstanbul'da. He he. Peki hangi şehirde yaşamak istersin? Konya. Hangi şehir? Evet. Konya. Nerede? İstanbul. Neden İstanbul? Yok ben istemem. Çok çok güzel bir şehir olduğu için. Neyi güzel? Mesela İstanbul'un neyini beğeniyorsun? Görmediğim için çok... Ha görmediğin için güzel. Evet. Ankara'yı da görmedin. Gördün mü Ankara'yı? Yok. Adana'yı sadece gördüm. Ya, e, o zaman Ankara da güzel olabilir. Göremediğin her şehir güzel olabilir. Evet. Sen nereyi istiyorsun? Burası iyi. Burası iyi. Bravo. Sen? İstanbul'u değil de şu şey yani aynı yerlerde ama şey daha tarihi eserler çok var. Mesela yere batan eski tarihi eserler yani o olduğu için daha İstanbul güzel olur. Yani, şimdi, e, i̇nsan yani, nereye gitse memleketini çok. özler. Ama e havası... İnsan nereye gitse memleketini özler. Evet. Sen Galatasaraylısın bir de. Evet. Belli, sevimsiz belli. Hani. Fenerbahçeli yok mu aranızda? Ben benim. Benim. Bak belli. Bak ne kadar sevimli çocuklar. Sen ama Fenerbahçe'yle Alex'e benziyorsun ya. İyi de top oynuyorum. Benzemiyor musun? Yok. Peki futbolların nasıl senin? Çok iyi. Çok iyi. Mesela ileride futbolcu olmayı hiç hayal ettin mi? Evet. Düşünüyorsun. İleride futbolcu mu olmak istiyorsun? Evet. Peki mevkin? Forvet. Forvet golcüsün. de zaten bir gol makinesi tipi var gözlere bak. Messi gibi oynuyorum. Kim gibi? Messi, Lionel Messi. Kim diyor bunu Messi'ye benzediğini? Aynı mı? Ben kendi diyor. <laughs> Kendim. Bak efendim hemen ben burada işte benim futbol tarzım Messi'ninkiyle aynı diyen bir kardeşimiz var. Tillo'da yani efendim Gölyurt'ta. Peki hangi takımda oynamak istersin? Chelsea. Chelsea. Messi'ye benziyor Chelsea. Doğru söylüyor. Adıyaman Spor düşünmez misin? Yok. Çok düşük bir takım. Çok düşük bir takım. Çok düşük bir takım. Fenerbahçe? Yok, düşüşte. Düşüşte. Galatasaray? O da düşüşte. E Chelsea de düşüşe geçerse? Olsun bir şey olmaz. Olsun, Chelsea olsun. Neden Chelsea peki? Chelsea oyuncularıyla iyi bir de teknik direktör. Kim teknik direktörü kimdir Chelsea'nin? Biliyordum da unuttum. Sizin bu aşağı köylüymüş galiba teknik direktörü. Yok. Nereli? İngilizdir herhalde. İngilizdir herhalde. Hangi Çok futbolcular var? <laughs> Dropan, Elkan, SN, Jokoll. Çok var. Çok var. Peki takip edebiliyor musun maçlarını Chelsea maçlarını? Evet. En son ne yaptı en son hafta? En son e Manchester City'ye 1-0 yenildi. Yenildi. O da düşüşe geçmiş. Yok yine lider. Lider. <laughs> Peki. Tebrik ediyorum seni. Tillo'ya giderken yol güzergahında burası evet. neresi çocuklar? Rusça yazık ya ki. Kaş yazıya bağlı Döşnük köyü mü? Evet. evet. Maşallah çocuklar. Herkese bizden selam söyleyin. Kime mesela? <laughs> mesela bizi izleyecek olanlara, ailemize mesela, İstanbul'dalar. Başka. Hadi Amcalarımıza. Hadi bakalım hadi kim selam yollamak istiyor? Amcalarımıza. Bu kadar mı? Dayılarımıza. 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 Teyzeme, teyzemize. Hadi Dayılarımıza. senin. Yasin. Yasin. Evet. Soyadın? Ok. Ok. Evet. Yasin evet. Ok. Yasin. Dersler nasıl? İyi vallahi. Güzel mi? Evet. Kaçıncı sınıf? Altıncı. Neyle geçtin? Ee, daha yeni geçtim. Beşte teşekkürle geçtim. Çak beş. Çak çak çak. Sağ elinle. Sağ elin. Sağ... Bir dakika. Sağ hangisi? <laughs> e niye onunla çaktın? Sağda bilmiyor. Kızlar. Okula <laughs> gidiyor musunuz? Gidiyorum. Bir dakika. Kaçmayın. Şimdi derler ki... Köy yerinde kız çocuklarını okutmuyorlar. Yalan mı söylüyorlar? Ya. Doğru söylüyorlar. Okuyorlarmış ama. Bazıları okula olur. gidiyor musun? Evet. evet. Herkes ne okuyorsun? Okuyorlar. Kitap okuyorum. Hikaye. Hayır bir saniye. Kaçıncı sınıf? Altıncı. Altıncı sınıf. Peki idealin nedir? Hedefin nedir? <gülüyor> <gülüyor> Okuyup ne yapacaksın sen? Öğretmen. Öğretmen. Branş peki hangi, ne öğretmeni mesela? Mesela Tuba meslek. Ee, mesela Aa. matematik mi yoksa Türkçe mi? Peki sen? Ben Türkçe öğretmeni olacağım. Türkçe öğretmeni olacaksın. Ben savcı evet. olacağım. Ne olacaksın? <laughs> savcı. <gülüyor> savcı ne iş yapar? Bir izin aldı bir yere mesela operasyon yaparken operasyon yaparken oraya giderler. Hayır, izin belgesi alıp ee, operasyon yaparlar. Yoksa yasaktır. Ee, evet. bilmem Yani polisler bir yerde arama yaparken savcılıktan izin kağıdı alması gerekir. Evet. Evet. Değil mi? Evet. Savcı da bu izin kağıdı veren makam mıdır? Evet. Sadece bu mudur? Yok. Evet. O zaman sen hemen savcı ne iş yapar <laughs> öğreniyorsun. Tamam. Tamam mı? Söz mü? Söz. o zamanda Erkek sözü. Erkek sözemdi. hem de. Bravo. Aa, ne kadar tatlı bir kız bu. Maşallah. Ne yemiş böyle? Çikolata. Çikolata yemiş. Hepiniz benim diyor. Kardeş misiniz hepiniz? Senin adın ne? Sercan. Kardeşine sen mi bakıyorsun? Hı hı. Ablalık yapıyorsun. Hı hı. Ne yapıyorsun mesela? Mesela gezdir gezdiriyorum. Evet. Mamasını veriyorum. Giydiriyorum. <laughs> Bunların hepsini sen yapıyorsun. Ha, annem de yapıyor. Peki kaç kardeşsiniz siz? Dört. Dört. Sen kaçıncısın? Ben ikinciyim. İkincisin. Hı hı. Senden sonra iki tane küçük daha var öyle mi? Hı hı. Peki bunun bir küçüğü daha var mı? Ha, bunun büyüğü var. Hı hı. En küçüğü. Hı hı. Adı nedir? Sakine. Sakine. Ahlelele Sakine. Hı. Çimo gittin tütüne. <laughs> Çocuklar kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere.